Soccer Manager iki bin yirmide Altınordu kariyeriyle devam ediyoruz. dördüncü bölümdeyiz ve inşallah eğlenceli güzel bir video çekeceğiz hep beraber. Videoya geçmeden önce destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, lige kötü bir başlangıç yapmıştık. Şöyle e, gösterelim. İstediğimiz transferleri vesaire yapamadık ve on üçüncü sıradayız. Düşmeme mücadelesi veriyoruz. Hesket bizi taşımaya çalışıyor ama zorlanıyor. Şöyle bakalım, sırada Çaykur Rizespor maçımız var ve hemen bu maçımıza geçiyoruz. Maç için her şey hazır ve ilk düdük. Hemen maça başlıyoruz. Zagreb, Serus sanki kart için maça başladılar. Geriye düştük. Beraberliği yakaladık. Ama e, takım bugün sanki böyle kart yeme yarışına girecekmiş gibi. Sol beke Zagreb'in yerine Kiminski gelsin. Stoperlerden birini değiştireceğim. Bella Koç buraya gelsin. İkinci yarıya da böyle başlayacağım. İçeride maçlarımızı alamıyorduk. Dışarıda beraberliklerle biraz üç beş puan topladık derken yine aynısı oluyor. Aynısı oluyor. Aferin size. Bravo size. Kendi sahanızda aman puan almayın. Alırsanız günaha girersiniz. Şöyle gidelim bakalım. Önümüzde Sivas maçı var. Sivas maçına bir geçelim. O zamana kadar biraz da sinirimiz yatışsın. Maça bakalım. Evet, Sivas deplasmandayız. Her şey hazır. Şimdi göreceğiz bakalım. Deplasmanda büyük takımlara yenilmedik. Kendi sahamızda bütün Anadolu takımlarına <laughs> yenildik. Sivas'ta neler olacak hep beraber göreceğiz. Tettani kart gördü. Şan gelsin oraya. Orta sahaya da Jojic nerede? Jojic de buradaymış. Bu değişikliklerle de ikinci yarıya başlıyoruz. Yavaş yavaş dakikalar tükeniyor. iki sıfır yaptık ve maçı da iki sıfır bitiriyoruz. Bu kadar da olmaz gerçekten. Çok e, enteresan bir hal aldı. Deplasmanda puan alıyoruz. Kendi sahamızda kaybediyoruz. Yani bilmiyorum artık, diyecek bir şey bulamıyorum. Biraz ilerleyelim bakalım neler olacak. Daha neler göreceğiz hep beraber. Yönetim tamam, sevindiniz. İyi güzel sevindiniz de bu hafta içerideyiz. Bakın birazdan Gençler Birliği mesela <laughs> bizi yenip gönderecek. Hadi bakalım o maça da gidelim. Evet, Buca'da konuğumuz Gençler Birliği ve maç başlıyor. Hesket'le bir sıfır öne geçtik. Dakika üç. iki sıfır. Enteresan. Sesenyo iki bir yaptı. Tehlikenin ucunu gösterdi. Bakalım yine devam edecek mi o serüven? Kendi sahamızda yine berabere mi kalacağız yoksa artık şeytanın bacağını kıracak mıyız? Galibiyet alabilecek miyiz?
iki birlik üstünlüğümüz devam ediyor. Son beş dakika. Hayret, hayret, hayret. Kendi sahamızda da maç kazanabiliyormuşuz. Gençler Birliği'ni yendik ve artık o istatistiğin dışına çıktık inşallah diye umuyorum. Evet, iki tane üst üste galibiyet bizi biraz rahatlatmış olabilir. Şöyle bir puan listesinde hemen bakalım nereye kadar geldik. onuncu sıraya kadar çıkmışız. Rahatladık biraz, evet. Rahatladık ve hatta şöyle yani beşinci sırayla bile aramızda iki puan var. Yukarılara doğru da tırmanabiliriz. Hadi o zaman önce Konya deplasmanına kupa maçına gidelim. Evet, Konya Whitehead Stadyumundayız. Whitehead Stadyumu onu nasıl yapmışlar bilmiyorum ama Konya deplasmanında kupa maçındayız ve Turan'la bir sıfır öndeler. Tetani maçı bir bire getirdi. Konya üst üste kart görmeye başladı. Bir oyuncu attırırsak sanki bizim işimize gelecek gibi. Pelistri. Pelistri'ne Tedlander gelsin. Shine Hesket'in yerine gelsin. Şöyle stoperde Bella Koç gelsin ve maça başlayalım. Evet, maçta son yirmi dakikaya bir birlik beraberlikte giriyoruz. Son viraj dönüldü ve Shine'ın golüyle Konya'yı iki bir yeniyoruz kupa maçında deplasmanda. Altınordu sanki biraz toparlanır gibi oldu. Şu devre arasını iple çekiyorum. bir iki orta saha takviyesiyle gerçekten daha farklı işler yapmaya başlayacağız. Bu yüzden devre arasına kadar direnmemiz gerekiyor. Her şey olabilir ilk sezonumuzda. Şöyle Fenerbahçe'yle de devreye on iki on dört puan farkla girersek belki yakalayabiliriz. Şu anki puan farkı on. Hadi bakalım. Kayserispor deplasmanına gidiyoruz bu sefer Süper Lig maçı için. Evet, Kayseri Kadir Has Stadyumunda mutlu akşamlar hepinize. Kayseri deplasmandayız ve Altınordu maça başlıyor. Evet, bu maçı simüle etmedim. Neden? Çünkü acele ettim ve yanlışlıkla e, devam et dedim. Yani e, maç oyna dedim, hani hızlı oyun demedim. Bu yüzden maalesef bu maçın tamamını izleyeceğiz. Evet, maçın on beş dakikası pozisyonsuz geçiyor. Top ortada, bir orada bir burada dolanıyorlar. Karınca filmi misali bir oradalar bir burada ama boş, hiçbir pozisyon yok. Yarım saati pozisyon izlemeden geçirdik. Gerçekten müthiş bir maç, çok zevkli. Evet. Kayseri Sarok bazen biraz fazla görünüyor. Sanki Kayseri biraz daha topa hükmediyor gibi diyeceğim ama o çok fark varmış. Biz bayağı bir üstünmüşüz. O Saroklar hatalı herhalde ve gol geliyor. Gol, gol, gol. Dos Santos. Dos Santos'la bir sıfır öne geçiyoruz. Dakika kırk dört.
Şimdi bakalım bu üstünlüğü koruyabilecek miyiz? Hadi ilk yarıyı bitir hakem. Böyle bir bitir. İlk yarı sona erdi. Evet, ikinci yarı için değişiklik yapmamıza gerek var mı acaba? Tettani, Hesketh, Pelistri bu tarafa gelsin. Shine Tettani'nin yerine oynayabilir mi? Neyse Tettani oynasın da ikinci yarıya da böyle başlayalım. Daha sonra o değişiklikleri yaparız. Evet, ikinci yarıya bir sıfır üstünlükle başladık. Kayseri Stadium'la friki kullanıyor. Etkili bir orta gelirse işimiz sıkıntı. İndirdiler. Aman H C C verdirmeyelim. Karavets direkten dönüyor. Karavets'in şutu direkten dönüyor ve orada da önü bomboşken saçma bir şekilde topu kornere atıyor. Vay malamine. Haydi şimdi kafayla çıkartıyoruz. Kontra atak gelir mi? Gelmedi. Top yine rakipte Stium. Stium'un bir daha ortası. Dos Santos topu uzaklaştırdı ama bizimkiler yakalayabilecek mi derken pozisyon olmadı. Neyse, gol yemedik. Şimdi sıra bizde. Pelistri. İyi orta gol getirir. Pelistri'nin ortası kaleciyi yumrukladı. Pozisyon devam ediyor. İndirdiler ama bindirmediler. Kaldı orada oyuncu değişikliği Kayseri'den. Yüklenmeye başladık. Ladza, Enzalo, Shears, Artur Zagre, Pelistri. Pelistri'nin vuruşu dışarıda. Pelistri vurdu dışarıda. Gerçekten iyi bir pozisyon daha yakaladık ama kaçırdık. Şimdi İngiliz oyuncumuz Hesketh güzel bir noktadan free kick dışarıda. Aman Allah'ım. Free kickler falan bu kadar kaçmıyordu ya. Vallahi çok kaçırdık. Bunlar hiç hayra alamet değil. Atmayana atarlar misali. Ben önce bir değişiklik yapayım. Hesketh zaten kart görmüş. Onun yerine Şen girsin onunla oyuna. Pelistri de geri sağa geçsin. Zagre'nin yerine de Kaminski oyuna alalım ve iki, böyle devam edelim iki değişiklikle. Evet, son on dakika. Son on dakika bu üstünlüğümüzü koruyalım. Hadi çocuklar. Nefesler tutuldu. Maçta son dakikalar, Kayseri korner kullanıyor. Çıkartın o topu kafayla. Vur ve maç bitsin diyecektim ama gerek kalmadı. Maç orada bitiyor ve Kayseri Spor'u deplasmanda bir sıfır yeniyoruz. Deplasman takımı Altınordu deplasmanda yine gülüyor ve üç puanın sahibi oluyor. Hemen şöyle devam edelim bakalım.
Neler olmuş? Önümüzdeki hafta kimle oynayacağız onlara bakalım. Evet, sıradaki maçımız zorlu bir maç. Kendi sahamızda olacak. Kendi sahamızda olduğu için daha da zorlu bir maç. Trabzonspor, hadi maça gidelim. Evet, Buca Stadyumundayız. Abdülkadir Ömür, Nwakaeme Ibanez gerçekten etkili bir hücum hattı var Trabzon'un. Maça başlıyoruz. Reed onuncu dakikada kart görüyor. İlk yarım saatlik dilimde de gol sesi çıkmıyor derken Nwakaeme kırk dörtte takımını öne geçirdi. Şimdi Jojic Latza'nın yerine gelsin oraya. Pelistri kanat değiştirelim. Tettani yerine de Şahin girsin ve maça da böyle başlıyoruz. Trabzon bir sıfır üstün. Son on beş dakikaya giriyoruz ve Hesketh bir bire getiriyor. Maçta bir birlik beraberlikle bitiyor. Kendi sahamızda en azından Trabzon gibi e, Türkiye Ligi'nin devlerinden bir tanesine yenilmememiz bizim için iyi. Gerçekten puanları toplamaya başladık. Şu an için güzel gidiyoruz. Şimdi Gazişehir deplasmanı var ve maça gidiyoruz. Hep beraber bakalım Gazişehir'den de galibiyet çıkartabilecek miyiz? Gazişehir deplasmandayız. Zorlu mücadelede ilk düdük geliyor. Pelistri, Hesketh bir anda iki sıfır öne geçtik. sekiz dakikada attığımız gollerle ve ilk yarıyı da yine iki sıfırla kapatıyoruz. Şahin gelsin oraya. Dos Santos'un yerine Tedlander gelsin ve böyle başlayalım ikinci yarıya da. Şahin üç iki. Aman Allah'ım, üç iki bir anda ama neyse ki galibiyeti aldık. Gerçekten benim orada da bir değişik oldu. Tam üç sıfıra geldi diyecektim ama sıfırı bana yedirdiler. iki demek zorunda kaldım. Evet, bu maçtan güzel bir galibiyet çıkardık. Sırada Fatih Karagümrük var kendi evimizde. Evet, Buca'da konuğumuz Fatih Karagümrük. Shine Hesketh, maça hızlı başladık ve iki sıfır öndeyiz. üç sıfır Hesketh'le üç sıfırı yakalıyoruz. Facundo Pelistri onun yerine Telander oyuna girsin. Mills girsin ve başka da değişikliğe gerek yok. Şöyle başlayalım. Dos Santos dört sıfır. beş sıfır. Shine Gumya yedi sıfıra geldi ve nazar oldu. Kırmızı kartı gördük. O zaman Shine sen buraya gel. Kim girsin? Bella Koç. Lindqvist. Lindqvist buraya girsin. Bakalım, bu da genç bir oyuncu herhalde. Ha, yirmi yaşındaymış. Bella Koç gelsin.
Bella Koç gelsin bari, onu biraz değerini arttıralım. Maç şansı değeri artar. yedi bir kazanıyoruz Fatih Karagümrük'e karşı. Gerçekten çok sert bir maç oynadık. Farklı bir galibiyet elde ettik ve artık yavaş yavaş takım olmaya başladık. Sırada Alanyaspor maçı var. Hadi Alanya maçına da gidelim. Evet, Alanya deplasmanındayız ve İlk düdük geliyor. Maça başladık. Dos Santos'ta golü bulduk. Bakasetas cevap verdi ve maç ilk yarı bir bir tamamlanıyor. Şöyle değişikliklerimizi yapalım. Tettani gelsin oyuna ve ikinci yarıya da böyle başlayalım. Tettani, Dos Santos üç bire getirdik maçı ve Alanya'yı dört bir yeniyoruz deplasmanda. Yolumuza kayıpsız devam ediyoruz. Bu galibiyetler bizim için çok önemli. Ama en önemlisini şimdi geçeceğiz. Şöyle e, göstereyim size, bakın. Baş, e, Türkiye Kupası'nda Ankara Gücü var. Ardından ligde Başakşehir ve Fenerbahçe var. Başakşehir Fenerbahçe maçları bence benim için çok e, bir düğüm olacak. Eğer ki o iki maçtan iki galibiyet çıkarırsam şampiyonluk için iddialı konuşmaya başlayacağım. Çünkü devre arası da geliyor ve yapacağım takviyelerle takımımı da güçlendireceğim. Apayrı bir e, Altınordu izlemeye başlayacaksınız. Dediğim gibi Başakşehir Fenerbahçe maçlarından çıkaracağım galibiyetlerle şampiyonluk için iddialı konuma gelirim. Alamazsam da zaten bu sene şampiyonluk benim için çok zor bir hal alacak. O zaman Ankara Gücü maçıyla bu serüvene başlayalım. Evet, Ankara Eryaman Stadyumunda Ankara Gücü'nün konuyuz. Kupa maçında ve Hesket'in penaltı golüyle bir sıfır öndeyiz. İlk yarıyı da bir bir beraberlikle tamamladık. Son salisede golü attı Ankara Gücü. İsmini bile görmedim hangi oyuncunun attığını. Şimdi hep beraber bakacağız oraya. Şöyle değişikliklerimizi yapalım. Miles sen de gel gir oyuna ve böylelikle başlayalım ikinci yarıya. Tettani iki bire getirdi maçı. üç bir. Ankara Gücü deplasmanda üç bir kazanıyoruz kupada ve büyük avantaj elde ediyoruz. Tabii çift ayaklı olması gerekiyor maçların diye düşünüyorum. Konya maçı tek ayaklıydı. Ee, bu maçı alırsak eğer üç, evet ikinci maçımızda şurada Ankara Gücü'yle emin olayım tek ayaklı mı çift ayaklı mı bu maçlar. Çift ayaklı ama deplasmanda üç bir bizim tur atlamamız için yeterli olacak bir galibiyet diye düşünüyorum. Şimdi o zaman zorlu mücadele serüvenine başlıyoruz. Başakşehir maçına gidelim kendi sahamızda.
Evet, maalesef kötü bir haber aldık. Golcümüz Şahin sakatlandı ve bu maçta forma giyemeyecek. İstanbul Başakşehir'de tam takır sahada ve maç başlıyor. Haydi Altınordu. Gulbrandsen bir sıfır önde. Başakşehir, Skubic ve Guyma'da karşılıklı kart gördüler. Şimdi Bella Koç buraya gelsin. Değiştirecek forvetimiz yok. O yüzden çok da değişiklik yapmayacağız. Çojic Enzalo'nun yerine buraya gelsin ve böyle başlayalım ikinci yarıya. Evet, son dakikalar Başakşehir Gulbrandsen'le iki sıfır yapıyor. Mücadeleyi iki sıfır kazanıyorlar. Bu bizim için gerçekten hiç iyi olmadı. O zaman hiç beklemeyelim ve hemen Fenerbahçe deplasmanına girelim. Saracoğlu'nda Fenerbahçe ile karşılaşacağız. Evet, Fenerbahçe deplasmandayız ve bu kadar da olmaz diyoruz. Sakatlıklar başımıza bela oldu. Guyma yok. Ee, yine diğer sağlam stoperimiz Bella Koç yok. İkisi de sakat. Bella Koç altı hafta. Guyma ise sanırım sadece bu maçta oynayamayacak. Gerçekten e, zorluklarla mücadele etmeye başladık. Bu maça da bu sıkıntılar içinde başlıyoruz. Hadi bakalım, neden olmasın, neden Fenerbahçe'yi deplasmanda yenip şampiyonluk için kendimize bir avantaj sağlayamıyoruz. Ben buradan konuşuyorum ama kime öbür taraftan gol yemeye başladık. Evet, şöyle bunu da çift yönlü oynatacağım. İki tane çift yönlüyle oynayacağım. Kolman'ın yerine de Miles gelsin. Tettani de Hesketh oynasın. Shine'in yerine gelsin ve ikinci yarıya böyle başlayalım. Evet, Fenerbahçe bir sıfır önde. Son dakikalara da bir sıfır önde giriyor ve maçı da öyle noktalıyoruz. Şöyle bir puan tablosuna bakmak istiyorum. Neler oldu? Ne durumdayız? Evet. altıncı sıradayız. En azından Avrupa için mücadele edebiliriz. beş puan fark var Başakşehir'le. Zaten Galatasaray'la on altı puana çıktı. Bundan sonra bu fark şey Fenerbahçe'yle. Bundan sonra bu fark kapanacağını düşünmüyorum. Çok zor. En azından Avrupa Kupaları için mücadele edeceğiz. Hesketh gol krallığında zirvede, kanat oyuncumuz Dos Santos da yine kendine yer bulmuş. Türkiye Kupası'nda e, sonuçlar şöyle fikstür diyelim. Daha fikstürler belli olmamış. E, yani daha doğrusu diğer fikstüre geçmemiş. Şöyle geçmişten bakacağız.
Oradan da bakamıyoruz. Neyse, Ankara Gücü'yle daha ikinci maçı oynayacağız. İlk maçı üç bir yenmiştik. Kupada yolumuza devam ediyoruz. Ligde de Avrupa mücadelesi veriyoruz. Toparladık ama gerçekten şampiyonluk için bu kadromuz yetersiz. Taktiğimizin verisiyle biraz ilerliyoruz ama kadro kalitemi arttırmam gerekiyor. Bu kadroyla çok zor işimiz. Devre arasını iple çektik. Bakalım devre arasında istediğimiz transferleri yapabilecek miyiz? Neler yapacağız? Hep beraber göreceğiz. Bir sonraki videomuz eminim ki daha eğlenceli olacak. Siz de bunu kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.